Mikrobesinler vücuttaki kimyasal reaksiyonların çoğu için gerekli vitamin ve minerallerdir. Ben Rocio Medina, Herbalife'da beslenme eğitimlerinden sorumlu başkan yardımcısıyım. Mikrobesinler her ne kadar kulağa küçük ve önemsiz gibi gelse de sağlığınız için gerekli olan hayati öneme sahip vitaminler ve minerallerdir. Vitaminlere ve minerallere mikrobesinler denmesinin nedeni, protein, karbonhidrat ve yağlar gibi makro besinlere göre çok daha az miktarda ihtiyaç duymamızdır. Ancak az miktarda ihtiyaç duysak da mikrobesinleri her gün tüketmemiz hayati önem taşır. Bunun nedeni de birkaç vitamin dışında bunların hiçbirinin vücudumuz tarafından üretilememesidir. Ancak vücudun normal fonksiyonlarını, büyümesini, gelişimini ve yapısının korunmasını desteklemek yönünden önemi düşünüldüğünde mikrobesin ihtiyacının her gün karşılanmasının önemi kolaylıkla anlaşılabilir. Her ne kadar vitaminlerle mineralleri aynı gruba koysak da vitamin ve minerallerin yapıları ve rolleri birbirinden çok farklıdır. Vitaminler bitkiler ve hayvanlar tarafından üretilip karbon elementi içermesi sebebiyle organik kimyasallar olarak adlandırılır. Öte yandan mineraller inorganiktir. Yani topraktan elde edilirler ve karbon elementi içermezler. İki tip vitamin vardır. Yağda çözünen ve suda çözünen. Adından da anlaşılacağı üzere suda çözünen vitaminler sindirim sisteminin sulu ortamında emilirler. Öte yandan yağda çözünen vitaminlerin emilebilmesi için küçük miktarlarda yağ gerekir. Diğer bir fark da yağda çözünen vitaminler vücutta depolanabilirken, suda çözünen vitaminlerin vücutta depolanamaması ve dolayısıyla da bunların her gün alınması gerektiğidir. Genelde vitaminlerin ana işlevi, vücutta meydana gelen yüzlerce kimyasal reaksiyonun gerçekleşmesini sağlamaktır. Bunun örnekleri de enerji metabolizması veya kanın pıhtılaşmasıdır. Ancak farklı vitaminlerin vücutta farklı görevleri vardır. Yağda çözünen vitaminler arasında A, D, E ve K vitaminleri yer alır. İhtiyaç duyulan miktardan fazlası alındığında bu vitaminler vücutta depolandığından bu vitaminlerden ne kadar aldığınıza dikkat etmeniz gerekir. Retinol olarak da bilinen A vitamini, süt ürünleri ve balık gibi hayvansal ürünlerde bulunur. A vitamini aynı zamanda bitkisel kaynaklardan da sağlanabilir. Bu durumda beta-karoten formunda olur ve turuncu renkli meyvelerde ve sebzelerde bolca bulunur. A vitamininin vücutta pek çok önemli görevi olmasının yanı sıra temel işlevi normal bağışıklık sistemine, normal cildin ve saçın korunmasına katkıda bulunmaktır. D vitamini esas olarak güneş ışığına çıkmak suretiyle sağlanır. Ancak yağlı balıklar, yumurta ve vitamin ve mineralce zenginleştirilmiş kahvaltılık gevreklerde iyi birer D vitamini kaynağıdır. Ana işlevi normal kemiklerin korunmasına ve kalsiyum ile fosforun normal emilimine katkıda bulunmaktır. E vitamini genellikle sert kabuklu yemişlerde, çekirdeklerde ve bitkisel yağlarda bulunur.
K vitamini yeşil yapraklı sebzelerde, yağlarda ve tahıllarda bulunur. Kanın pıhtılaşması için önemli bir vitamin olup bir yeriniz kesildiğinde yaranın çabuk iyileşmesi için gereklidir. Suda çözülen vitaminler aralarında B vitamininin de bulunduğu ondan fazla vitaminden oluşan bir gruptur. Bunlar vücutta depolanamadığından günlük olarak ihtiyacınız olan vitaminlerdir. Bu vitaminler gıdanın pişirilmesi sırasında veya oda sıcaklığında kolayca kaybolurlar. Bu nedenle de gıdaları daima mevsiminde taze olarak yemeniz ve fazla pişirmemeniz gerekir. Suda çözülen vitaminlerin kaybedilmemesi için sebzelerin mümkünse çiğ olarak tüketilmesi ve çok fazla pişirilmemesi önerilir. Diğer bir öneri de sebzelerin pişirildiği suyun çorba veya sosların hazırlanmasında yeniden kullanılmasıdır. Öte yandan mineraller de normal kemik ve dişlerin korunması ve vücuttaki farklı süreçlerin desteklenmesi için günlük olarak alınması gereken besin maddeleridir. Minerallerin de birçok farklı görevi vardır. Bazıları yapıları destekler. Örneğin kalsiyum ve fosfor normal kemiklerin korunmasına katkıda bulunur. Mineraller düzenleyici rolde oynarlar. Örneğin sıvı dengesini kontrol ederler. Kas kasılmasını ve kan basıncını düzenlerler. 17 temel mineral bulunur ve bu mineraller de iki ana gruba ayrılır. Temel mineraller ve eser mineraller. Temel mineraller vücudun günlük ihtiyacının 100 miligramın üstünde olduğu minerallerdir. Kalsiyum, fosfor, magnezyum, sodyum, potasyum, kükürt ve klorür bu gruba dahildir. Örneğin demir, çinko ve bakır gibi diğer mineraller de önemli olmakla birlikte bunlara çok daha az miktarlarda gerek duyulur. Farklı gıdalarda farklı vitaminler ve mineraller bulunur. Bu nedenle de meyve, sebze, süt ürünleri, yağsız proteinler ve tam taneli tahıllar gibi birçok farklı sağlıklı gıdanın tüketilmesi çok önemlidir. Vücudunuz düzgün çalışıp sağlıklı kalabilmek için belirli miktarda vitamine ve minerale ihtiyaç duyar ve bu ihtiyaçlar yaş ve cinsiyete göre değişir. Her gün yeterli miktarda vitamin ve mineral alabilmek dengeli beslenmenin en önemli unsurudur. En ideal olanı da besin maddelerinin yediğimiz gıdalardan alınmasıdır. Günümüzün yoğun temposu içinde dengeli beslenmede zorlanıyor, ihtiyacımız olan vitamin ve mineralleri alabilmek için ekstra çaba sarf ediyoruz. Vitamin ve mineral takviyeli veya zenginleştirilmiş gıdalar günlük olarak önerilen miktarda mikro besin almamıza yardımcı olur. Herbalife Formül 1, sağlıklı ve besleyici bir diyetin parçası olarak kullanıldığında 22 vitamin ve mineral dahil önerilen günlük referans alım miktarı konusunda sizlere yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Herbalife Formül 2 vitamin ve mineral kompleksleri de günlük vitamin ve mineral alımınızın önerilen düzeyde olmasını sağlayarak beslenmenizi desteklemek için tasarlanmıştır.